Merhabalar. Bugünkü konumuz biraz ilginç bir konu. Lazer ameliyatı olmuş ve ilerleyen yıllarda katarakt gelişmiş hastalarda doktorlar olarak neler yapıyoruz? Bugünkü hastamızdan bahsedelim. Miyopik bir lazer geçirmiş, hatta eksi sekiz, eksi dokuz numara gibi yüksek numaralar düzeltilmiş ve başarılı bir ameliyat geçirmiş bir hastamız geldi. Hastamız elli sekiz yaşındaydı ve bir gözü eksi iki numara miyopken diğer gözü hızla bozulmaya başlayıp eksi altılara çıkmıştı. Ve eksi altı numara miyop olan gözündeki görmede gözlükle ya da kontak lensle artmıyordu. Dikkatli bir muayenemiz sonucunda hastanın gözünde katarak oluştuğunu fark ettik. Lenslerde kalınlaşma, skleroz ya da sararma gibi sonuçlarda kırıcılık arttığı için bu oluşan durum esasında yalancı miyopiydi. Hastanın birçok filmlerini çektik. Sarı noktasına baktık, korneasına baktık, camsı dokuyu inceledik, biyometrilerine baktık ve özel biyometri formülleri kullanarak ona uygun lensleri seçtik. Ve bugün de akşam saatlerinde az önce ameliyatlarını gerçekleştirdik. Umarım yarın planladığımız refraksiyonda güzel sonuçlarla buluşacağız. Eğer sizin de gözlerinizde bir numara artışı varsa bu numara artışı masum bir şey değil, kataraktın bulgusu olabilir. Böyle bir şikayetiniz varsa doktorunuza başvurmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dilerim.